Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Erhan Hocanız. TYT derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçgende açılarla devam ediyoruz. Evet, ne diyor? Üçgenin iç açıları toplamı nedir diyoruz arkadaşlar. Daha önceden gördüğümüz bir önceki üniteye atıfta bulunarak devam edelim. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Nasıl 180 derecedir? Şöyle ki, mesela ben buradan bir paralel doğru çizeyim. Buradan paralel bir doğru çizersem, Z kuralını hatırlarsanız C açısı buraya gelecek. C açısı burada. Şuraya dikkat edin. Bunu devam ettirdiğimde buradaki B açısı aynı yöne bakan açı olduğundan dolayı burası da B oldu. Buradaki şunu görün hemen arkadaşlar. Şunu hemen görelim. Buradaki B artı A artı C neye eşitti? 180 derece. Doğru da açılardan hatırlayın, doğru açı 180 dereceydi. O zaman burada A, B, C'nin toplamı 180 derecedir. Yani üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olur. Devam edelim. Üçgenin dış açıları toplamına baktığımızda hemen ilk şeklimize geri dönüyorum. Bakın şöyle bir şey görüyoruz aslında burada. Buradaki iki tane B ile C'nin toplamının buraya eşit olduğunu görüyoruz. Yani bir üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış açıya eşit. Yani biz buradaki açıya yine A demiş olsak, buradaki açıya B, buradaki açıya da C dediğimizde bu ikisinin toplamı buraya eşit. Yani X dediğimiz şey B artı C oldu. Aynı şekilde A ile C'nin toplamı da buraya eşit. Y dediğimiz şey de A artı C olmuş olacak. Buradan devam edersek Z dediğimizde A artı B'ye eşit olmuş olacak. A artı B'ye eşit oldu. Bu durumda dışarıdaki parçalara baktığınızda arkadaşlar 2 tane A var, 2 tane C var, 2 tane B var. Birer tanesinin toplamını biz burada 180 derece bulmuştuk. O zaman ikişer tanesinin toplamı üçgenin dış açılarını 360 derece olarak bulduracaktır bize. Ve önemli noktalardan bir tanesi de bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani üçüncü iç açının dışına eşit olmak zorundadır. Evet, bunları bu şekilde söylemiş olduk. Geçelim şuradaki şekle. Üçgenin alttan yumruk yemesiyle oluşan şekle diyoruz arkadaşlar. Bumerang diye de denilir. Şunu görelim. Buradaki kuralımız neydi? İki tane iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. O zaman ben bunu devam ettirdiğimde şöyle devam ettirirsem bir üçgende iki tane iç açının toplamı üçüncü iç açının dışına eşit. Yani burası A artı B olarak gelmiş oldu. Aynı şekli devam ettirdiğinizde bunların ikisinin toplamı da üçüncü iç açının dışına eşit olacak. O zaman burası A artı B artı C olacak. Yani siz bu şekli gördüğünüzde bu üç açının toplamının buraya eşit olduğunu söyleyebilirsiniz.
Geçelim bir diğer üçgenimize. İkizkenar üçgen. Arkadaşlar ikizkenar üçgen çok önemli bir üçgendir. Burada ben şunların eşit olduğunu düşünerek hareket edeceğim. AB AC'ye eşit olduğunda bunların eşit olması ne demektir? Bunlar eşitse buradaki açıyla bunu gören bu açı birbirine eşit olmak zorundadır. Buradan önemli bir noktaya geliyoruz. Yani iki tane üçgenin şu açıları her zaman bunlar taban açısı olacaktır. Taban açısı. Şuradaki açıya da tepe açısı diyeceğiz arkadaşlar. Tepe açısı demiş olacağız. Üçgende önemli bir kuraldır ve çok soruda karşımıza gelen bir kuraldır arkadaşlar. Şöyle diyelim. Buradaki tepeden dik indirdiğimizde tabanı iki eşit parçaya bölecek. Şunlar birbirine eşit olacak. Açıyı da iki eşit parçaya bölecek. Yani iki tane eşit üçgen oluşturmuş olacağız. Bu durumda bu indirilen dik doğru kenar ortaydır, yüksekliktir, aynı zamanda açı ortaydır. Ne dedik? Kenar ortaydır, açı ortaydır, yüksekliktir. İndirilen doğru. Nerede? İkizkenar üçgende. O zaman arkadaşlar burada 4 tane özellik saymış oldum. Bu 4 özellikten herhangi ikisi varsa ikizkenar üçgenin diğer özellikleri mutlaka vardır. Yani karşınıza geldi. Şöyle bir şekil geldi. Dik gelmiş. Şunlar birbirine eşit. Siz bunları biliyorsanız eğer bunların ikisi eşitken dik geliyorsa o zaman hemen yapacağınız işlem şu olacak. Şunu çizeceksiniz açıortay. Bunlar da birbirine eşittir. Mutlaka soruyu çözerken bunlar kullanılacak demektir. Şunlardan yola çıkarak diğerlerinin bulunacağını söyleyebileceğiz. Diğer bir üçgenimiz eşkenar üçgen. Eşkenar üçgeni de şöyle kısaca tanıtalım. Eşkenar üçgen arkadaşlar üç kenarı birbirine eşit olan üçgendir. Dolayısıyla her kenarın gördüğü açı aynı açı olmak zorunda. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan dolayı 3'e böldüğünüzde 180'i her bir açının 60 derece, 60 derece, 60 derece olduğunu görebilirsiniz. Burada ikizkenar üçgende görülen özellikler var mıdır? Hepsi vardır arkadaşlar. İkizkenar üçgende ne özellik gördüyseniz eşkenar üçgende de aynı özellikler olmak zorundadır. Geçtik ilk örneğimiz. İlk örneğimiz ne diyor bakın. Buradaki açımız 130 dereceymiş. 2x derece, 3x derece var burada. Buna göre ACB açısı yani şuradaki açı kaç derecedir diye soruyor. Bize burayı sormuş. O zaman bizim x'i kesinlikle bulmamız gerekiyor. X'i bulduktan sonra işlemlerimize başlarız. Şuradaki açımız 180 olması gerekir tamamı. O zaman buradaki açımıza 50 derecelik bir açı kalır. 130 ile 50'nin toplamı 180 olduğu için ya da 180'den 130'u çıkarttığınızda 50 dereceyi bulabilirsiniz. Ya da ben burada iç açıdan gitmeye çalıştım ama iç açı gitmek burada biraz daha zorlayacak. Ne yapalım o zaman? Başka bir yolu var mıydı? Evet var. Dış açılardan gitmek daha mantıklı olacak. 2x artı 130 artı 3x'in toplamı yani 2x artı 3x artı 130 eşittir 360 derece. Bunu diğer tarafa atarsanız 5x eşittir 230 derece.
230'u 5'e bölerseniz arkadaşlar 46 derece olarak bulunur. O zaman ben x'i 46 derece olarak buldum. Getireyim burada yerine yazayım. X yerine 46 yazarsam 3 tane 46 ne yapıyor? 138 mi yapar? 138 derece olarak yaptı. Burası 138 dereceymiş arkadaşlar. Tamamı doğru açı olduğundan dolayı 180'den 138'i çıkartırsam 42 derece olarak buradaki açıyı bulabilirim. Demek ki cevabımız 42 dereceymiş. Evet, geçelim buradaki ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir şeyler hatırlatıyor. Az önce ben size bir şey söylemiştim. Dedim ki ikizkenar bir üçgen varsa şuna dikkat etmek gerekiyor. Gelen doğru dik olarak gelmiş. Bakın buradan gelmiş dik olarak. Şurada da açıortay var. Bu açıortay varsa bunun ikizkenar olduğunu hemen anlarız. Nereden anlıyoruz? Şunlar birbirine eşit olacak. Bunlar birbirine eşit olacak. İki özellik verilmiş. Diğer iki özellik de bulunması gerekiyor. Şimdi peki burada üçgen var mı? Üçgen eksikliği var. O zaman ne yapacağız? Yapacağımız işlem arkadaşlar bunu tamamlamak olacak. Tamamladığımızda burada üçgeni rahatlıkla görebiliriz. Buradaki açımız 70 derece ise ikizkenarda bu açı 70 derece ise buradaki açı da 70 derece olur. O zaman burası da 70 derecedir. 70 derece ve şurada küçük bir üçgen oluştu. Şuraya K diyelim, BDK üçgeni oluştu. BDK üçgeninde iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan, yani bu üçüncü açının dışına eşit. O zaman buradaki açıya işte A diyelim. 30 artı A değerimiz eşittir 70 olacak. A değerimiz burada 40 derecedir. Buradaki A açımız 40 derece ise X açımız şöyle bakarsanız tamamı 180 derecedir. O zaman X artı 40 derece eşittir 180 derece olacak. X değerimiz burada 140 derece olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz ne diyor? X kaç derecedir diye soruyor. Bu aradaki X açısını sormuş. Önce şeklin bütününe baktığımızda tepe açısı 90 derece. Burada 40 derece var. Yani iki tane açı belliyse üçüncü açıyı bulmak kolaydır. Toplayıp 180'den çıkartacağım. 90 artı 40 130 derece. 130, 180'den 130'u çıkartırsam kaç derece oldu? 50 derece. Demek ki buradaki açımız 50 dereceymiş. Dik üçgen olduğunda da şunu yapabilirsiniz. Buradaki açı 90 ise diğer iki açının toplamı da 90 derecedir deyip 40 ise hemen 50 derece yazabilirsiniz. İkizkenar gördük. Bakın burada ikisi birbirine eşit olduğu için buradaki açı da 50 derece olarak bulunacak sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Diğer tarafta da bir ikizkenar üçgen var. Sağ tarafta da bir ikizkenar üçgen var. Tepe açısı 40 derece olan bu üçgenin taban açılarını bulmak istediğimizde ne yaparız? Taban açıları birbirine eşit olacak. 180'den 40'ı çıkartıyoruz. Ne yaptı? 140 derece. Bu 140'ı taban açıları olan iki açı beraber ortak paylaşacak eşit şekilde. O zaman her bir açı 70 derece olarak bulunmuş olacak. Burası 70 derece. Şu açının tamamı arkadaşlar. Buradaki açının tamamı 180 derecedir. O zaman yapacağımız işlem de bellidir. Demek ki bunların üçünün toplamı 50 artı X artı 70 eşittir 180 derece olacak. 70 artı 50 120. Diğer tarafa atarsak 180 eksi 120'den x dediğimiz değer burada 60 derece olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim diğer soruya. Diğer soru güzel bir soru. Dikkat edilmesi gereken bir soru tipi. Soruyu okumak lazım. Kenarında yazanlar boşuna yazmıyor. Mutlaka bir şeyleri açıklıyor. Fazla yazılıyorsa hatalı olur. Az yazılıyorsa da hatalı olur. Onun için buradakiler gerekli olan şeylerdir arkadaşlar. Mutlaka şeklin üzerine taşınması gerekir. AB AC'ye eşit denilmiş. Yani bakın bu ikisi birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse ben şimdi buraya A dediğimde şuradaki açıya da 35 artı A demem gerekiyor. Çünkü bunlar eşit olarak yazdım. İkizkenar üçgen burada da var. O zaman buradaki açımız da A'dır. Buna göre düşündüğümüzde sevgili arkadaşlar şunu görürüz. Buradaki üçgene bakarsanız bu üçgende iki tane iç açının toplamı üçüncü açının, bakın üçüncü iç açının dışına eşit olacak. Demek ki 35 artı, yani buradaki 35 artı buradaki 35 artı A, 35 artı A eşittir x artı A'ya olacak. Buradan 35 artı 35 70. 70 artı A değerimiz x artı A değerimize eşit. Şunlar birbirini götürür. X değerimize 70 derecelik bir açı kalır sevgili arkadaşlar. Muhteşem üçlü. Arkadaşlar muhteşem üçlü çok önemlidir. Çoğu sorunun çözümünde, zor soruların çözümünde kullanılan bir yöntemdir. Onun için şöyle bakalım muhteşem üçlü ne diyor bize? Muhteşem üçlü dediğimiz olay bir dik üçgende 90 derecenin karşısında bulunan kenara biz hipotenüs derdik. Hipotenüsün tam orta noktasını bulun. Bulduk. İki eşit parçaya böldük. Bu 90 derecenin bulunduğu köşeyi buraya birleştirdiğimizde bu da onlara eşit olacak. Muhteşem üçlü dediğimiz olay bu. Yani dikten gelip karşıyı eşit bölüyorsa o zaman bunların üçü birbirine eşittir. Burası da 90 derecedir diyebiliriz. Hatta şöyle düşünün bunu, ispatsal olarak bakarsak biraz yamuk oldu. Şöyle düşünün, buradan çember çizdiniz. Çemberde hatırlarsınız çapı gören çevre açı 90 derecedir. Burası 90. Burası çemberin yarıçapı R, burası R. Burayı çizersem bu da R'ye eşit midir? R'ye eşittir. O zaman muhteşem üçlünün geliş noktası çemberdir arkadaşlar. Buna da dikkat etmek lazım. Sorularda ne göreceğiz o zaman biz? Şunu görmemiz gerekiyor. 90 derece var mı? Var. Karşısında eşitlik var mı? Bakacağız var mı? Şöyle bakın arkadaşlar, burada var. Eşitlik var. 90 derece var. Hatta bağlantısız bir eşitlik var. Bu bağlantısız eşitliği kullanabilecek şeylerden bir tanesi de muhteşem üçlüdür. Onun için buradan D'ye kadar çizdiniz. Çizdiğinizde muhteşem üçlüyü gördünüz. O zaman burası ona eşit oldu. X açısıysa buradaki açımız X olmak zorunda ikizkenardan dolayı. Daha da devam edelim. İkizkenarlar çıktı. Bakın bir sürü bağlantı oluştu. Normalde bununla bunlar arasında bir bağlantı yoktu ama şu çizgiyi çizdiğimizde tüm bağlantı burada oluştu. O zaman burası 65 ise buradaki açımız da 65'tir. Neden? Çünkü ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgense gördüğü yerler birbirine eşit.
65 65 130. 180'den 130'u çıkarttığımızda 50 derece olacak tamamı. 20'si buradaysa 30'u burada olacak. Bu açının tamamı 90 derece değil miydi? 90'dı. O zaman x açımıza 60 derecelik bir açı kalacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçebiliriz. Diğer sorumuzda da şöyle bir şey verilmiş. AB DC eşit. Yani yanda yazanlar boşa yazmıyor. Ona dikkat etmek lazım. AB dediğimiz yer mesela diyelim ki A olsun. DC dediğimiz yer 2A. Bildiğiniz üzere arkadaşlar burada kat sayısı 1. Bununki 2. 2'yi buraya, 1'i buraya yazarak, yani bir kat iki kat. Sonuçta bunun dengede kalması gerekiyor. Onun için bu şekilde yazarız. AB uzunluğumuz burası A kadar. Şuradaki parçamız 2A kadar. Bakın buranın tamamı 2A kadar ve 90 derece verilmiş. 90 derecenin verilmiş olması çok önemli. Niye? Buradaki A ile buradaki 2A'nın hiçbir bağlantısı yok. Bağlantı atmamız için arkadaşlar muhteşem üçlüye ihtiyacımız var. Şunu çizdiğimizde tam ortadan çiziyorum. Eşit olacak şekilde muhteşem üçlüyü oluşturmuş olduk arkadaşlar. Buradan A kadar, burası A kadar, burası da A kadar. O zaman ne oldu? 20 derece ise buradaki açımız 20 derece oldu. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. O zaman burası 40 derece. Şimdi burada da A'ya A eşitliği var. O zaman burası 40 derece ise buradaki açımız da ikizkenardan dolayı 40 derece olarak bulunur sevgili gençler. Bir diğer açı çeşidimiz açıortayların oluşturduğu açılar arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Sorularda karşımıza gelir. Mesela bir üçgenin iç açıortayları. Yani ben şimdi buradan bir açıortay çizdim. Bakın burası açıortay. Kenarı bölmez. Kenarı da bölerse ikizkenar üçgen olur. Buradan diğer açıortayını çizdim. Şu şekilde gelsin. Bunlar açıortay olsun. Üçüncüyü de buradan çizdim ve aynı noktadan geçirdik. Şurası ortak geçtikleri nokta arkadaşlar. Şunlar birbirine eşit. Bu durumda bunların kesiştikleri noktaya I noktası diyelim. Genelde I harfiyle gösterilir. I'ya iç teğet çember merkezi denir. Çember merkezi. İç teğet çemberin merkezi. Ne özelliği vardır bunun? Şöyle bir özelliği vardır. Açılar bakımından biz bunları tabii ki şeyde işleyeceğiz. Açıortay konumuzda ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz ama açılar bakımından özelliği şudur. Buradaki açı, buradaki x açısı şuna eşittir. X açısı 90 derece artı A açısı bölü 2'ye eşittir arkadaşlar. A açısı bölü 2'ye eşittir. Nereden gelir? Bunlara harf değeri vererek yazdığınızda üçgenindeki iç açılar toplamına bakarsanız burada x açısını 90 artı A bölü 2 olarak bulabilirsiniz. Aynı mantıkla dış teğet çember merkezi. Burada tabii ki şunu da söyleyeyim hemen. İç teğet çember merkezi dediğimiz olayda buralardan teğet şekilde geçen bir çemberden kaynaklanır. Bu bu şekilde kaynaklanacak. Dış teğet de dışarıdan teğet olarak gelecek. Yani mesela B'nin dış açıortayını çizdiniz.
C'nin dış açıortayını çizdiniz. Şu şekilde. A'nın dış açıortayını çizerseniz böyle gider. O zaman bunlar üçü bir noktada kesişmeyeceğinden dolayı üçüncü gelen de arkadaşlar buradan iç açıortay olmak zorundadır. Buradan gelen iç açıortay olmak durumundadır. Yani iki tane dış açıortay bir noktada kesişiyorsa üçüncü açıdan gelen iç açıortaydır ve bu noktada kesişir. Buna da D noktası dediğimizde D noktası arkadaşlar dış teğet çember merkezidir. Dış teğet çember merkezi. Evet, dış teğet çember merkezi. Dış teğet çember merkezinde yine aynı şekilde işleyeceğiz ama burada bizim istediğimiz şey bu açı x açısıysa x'in olacağı değer şudur arkadaşlar. 90 eksi a bölü 2 şeklinde olacaktır. Yani a açısı bölü 2. A açısı diyelim ki burada 80 ise 80'in yarısı nedir? 40. 90'dan 40'ı çıkartırsanız buradaki açı 50 derecedir. Aynı şekilde buradaki açı 80 ise 80 bölü 2'den 40, 90 artı 40'tan 130 derece olarak gelir. Yani şunu da fark etmiş olacağız. Dış teğet çemberin oluşturduğu bu açı her zaman dar açıdır. Buradaki açı da her zaman geniş açıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi burada da şöyle bir özelliğimiz var. Bakın burası iç açıortay. Az önceki şekle baktığınızda az önceki şekille aslında aynı. Burası dış açıortay. Yani şuradan şunu çizmemişiz sadece. Bunu çizmemişiz ve bu arada böyle bir açı oluşmuş. Bunların arasında da şöyle bir orantı vardır. Buradaki açı eğer x ise buradaki açı 2x'tir. Ha, bunun sebebi nedir? Şöyle düşünebilirsiniz. Buradan şunu çizdiğimiz zaman burası açıortay olsun. Bu şekilde şöyle çift çizgi açıortay olsun. Buradaki açı az önce söylemiştik neydi? 90 artı a bölü 2 ile bulunacaktı. Yani 90 artı a bölü 2 ise yani şuraya x demeyelim. Burayı görmeyin. 2x bölü 2'den x. Yani 90 artı x o zaman burası. Şurası 90 artı x. Şuraya dikkat edin. Şuna A A desem, buna B B desem 2 artı 2B 180 ise A artı B dediğimiz değer 90 derece değil midir? 90 derecedir. Şu üçgene baktığınızda iki tane iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacak. Yani 90 artı buraya şöyle diyelim y diyelim. 90 artı y 90 artı x eşit olacak. O zaman y dediğimiz değer x'e eşit olmuş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bir iç açıortay bir dış açıortay bir noktada kesişmişse içerideki açının yarısı olmak zorundadır. Onu da bilmemiz gerekiyor. İşlemlerimizi, olaylarımızı yapabilmek adına. Şimdi bu yandaki soru zor bir soru aslında. Kolay bir soru değil. Görmesi zor bir soru. Burada iç açıortay ya da dış açıortay olduğunu nasıl anlayacağız? Şöyle, burası 40 derece, burası 70 derece. Bunu devam ettirirseniz buradaki açı 70 derecedir. 70, 70, 140, 180'e tamamlamak için burası 40 derece. Aynı şekilde burayı devam ettirdiğimizde şurası 65, 50, 105, 115 derece. Buraya da 65 derecelik bir açı kalacak. Bu durumda bakın bu Açıortay. Bu da açıortay. O zaman az önceki sorudan hatırlayın, özellikten hatırlayın. O zaman üçüncüsü de açıortay olmak zorunda. Şimdi bu şekle bakarsanız içeriden gelmiş, dışarıdan gelmiş bir noktada buluşmuşlar. O zaman şöyle düşünüyorum. Buradaki içeriden geldi, buradaki dışarıdan geldi. Bir noktada buluştu. Burası x ise şuranın 2x olması gerekir. Bu durumda 2x eşittir 40, x eşittir 20 derece olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Halit AB ve AC kenarları eşit olan ABC ikizkenar üçgeni biçimli kağıdı AD boyunca ok yönünde katladığında B köşesi B üssü noktasına geliyor. Buna göre verilenlere göre x kaç derecedir diyor arkadaşlar. Şimdi bu katlama sorularının önemli noktası birinci şekilde ikinci şekli ortak düşünmeniz olması gerekir. Şimdi birinci şekil ikinci şekil dedik. Ben mesela ikinci şeklin üzerine ilk şekli tekrar çizmeye çalışayım. Sonuçta bu buraya katlandı. Şöyle bir şekilde. B noktası buradaydı. Buraya geldi. Katladınız. Siz mesela uçak yaparken de katlıyorsunuz. Katladığınızda ne görüyorsunuz? Uçak kat çizgisi tam ortadan oluşuyor. Yani şu kat çizgisi tam ortadan açıyı da eşit bölecek şekilde geldi. Bakın buradaki açının tamamı başlangıçta 75 dereceydi. O zaman buradaki açı 35 derece. Demek ki buradaki açı da 35 derece. Başlangıca geri dönüyorum. İki şekli aynı anda değerlendirmem lazım ki soruyu çözebileyim. O zaman arkadaşlar bunlar birbirine eşit olduğuna göre bu ikisi de birbirine eşit. Tepe açısı kaç derece çıktı? 35, 35, 70, 40 daha 110. Yani 110 derece, tepe açısı 110 derece olan ikizkenar üçgenin taban açılarına kaç derece kalacak? 180'den 110 dereceyi çıkarttım. 70 derece kaldı. 70'i de 2'ye bölersem 35 derece kalması gerekiyor. Buradaki açı 35, buradaki açı da 35. Yani buradaki açı 35, buradaki açı 35. Bundan sonra görmemiz gereken olay aslında çok kolay. Şöyle, bu ikisinin toplamı buraya eşit. Niye? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. 40 artı 35'ten ne yaptı? 75 derece olarak bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Yani sorumuz bu şekilde pratik bir şekilde çözülmüş oldu. Ama unutmayacağınız şey nedir? Buradaki açıortay. Yani katlama varsa mutlaka açıortay vardır. ÖSYM'de bu tip soruları seviyor arkadaşlar. Onun için dikkat etmenizde fayda var. Evet, bir gönye sorusu. Gönye biliyorsunuz geometrinin değişilmez yardımcı aletlerinden bir tanesi. Açı ölçerlerinden biri. Önemlidir. Artık bunu da sorularda çok fazla karşılaşıyoruz. Birbirine eş olan iki gönye şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde ADE 29 derece oluyor. Burası 29 derece. Güzel. Bu gönyeler şekil 2'deki gibi yerleştirilirse KNP kaç derece olur diye sormuş. Şimdi bakıyoruz. Buradaki parça buradaki parçayla eşit. Bunlar birbirine eşit. Buradaki parça da bununla eşit. Ve şunu da görmemiz lazım. İki gönye birbirine eşit olduğuna göre bu parça da buraya eşit.
Bunlar da birbirine eşit olmak zorunda. Mecburen eşit olacak. Şimdi buraya göre bakarsak mesela ben şuradaki açıya A açısı desem buradaki açı da A açısı olacak. Yani kısa parçayı gören kısa parçalar bunlar birbirine eşit. Uzun parçalar birbirine eşit. Hipotenüs uzunlukları da birbirine eşit olacak şekilde burası A olacak. O zaman burası 29 artı A ise burası da 29 artı A olmak zorunda. Bu 90 ise tabii burası da 90 derece. Bu durumda 29 artı A artı 29 eşittir 90 derece olmalı. İkisinin toplamı 90 derece olur. Çünkü burası 90 derece, tamamı 180 derece olacağından dolayı. 29, 29, 58. 58 artı A eşittir 90. 60 olsa 30 olurdu. A dediğimiz değer 32 derece. Nerede bu A? Şurası. Yani şu küçük şekle göre bakarsanız şurası ne oldu? 32 derece oldu arkadaşlar. Burası 32 derece. Burası 90 derece. Şuradaki açımız kaç derecedir? Tepe açısı 32, pardon tepe açısı değil burada. 32, 90 şurası. Ne olur? 58 derecelik bir açı olacak. Burası 58 derece. Bundan sonra da şunu görmemiz lazım. Bu kenarla bu kenar gönyenin hipotenüsleri olduğuna göre bunlar birbirine eşit. O zaman burası da 58 artı x olmalı arkadaşlar. İster buradan şuradaki küçük üçgenden yapın. KNP üçgeninden yapın. İsterseniz KNM üçgeninden yapın. Tepe açısı 32 olan bir üçgenin, yani 180'den 32'yi çıkartırsak 150, 148 derece yapıyor. 148'i 2'ye bölersem 74 derece olarak bulunacak. Demek ki burası tamamı 74 derece. O zaman 58 artı x dediğimiz değer 74 dereceye eşitse x buradan ne olur? 16 olması gerekir. Evet, x dediğimiz değer arkadaşlar burada 16 derece olarak bulunacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konuları çözmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.